Onur, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım Lale. Gerçi kararım belli ama.
Ha, çok teşekkür ediyorum.
Anne.
Ah, merhaba. Şu paketleri koyabilirsin Muratçım. Çok teşekkür ediyorum. Seni arayacağım. Ah, merhaba çocuklar. Hem Emir'in hediyelerini getireyim hem de sizleri bir göreyim dedim. <laughs>
Çok teşekkürler, ne zahmet ettiniz.
Olur mu hiç öyle şey? <laughs> Rica ederim. Onurcuğum, seni görmeyi beklemiyordum hayatım. Erkencisin.
Anneciğim ee, bir dergiye röportaj verdik ailecek. O yüzden eve erken geldim.
Ay ne güzel. Sen nasılsın Lale'cim?
Teşekkürler, iyiyim.
Ah, bir taneciğim bakar mısınız ama? Torunumu nasıl özlemişim, ben seni nasıl özlüyorum. Babaannem, bir tanem. Ay inanır mısınız çocuklar, gerçekten babaanne olmak çok başka bir duyguymuş. İnsan nasıl özlüyor, nasıl özlüyor bir tanem benim.
Aa, ay ne işi var bunun burada? E, sırası mı yani şimdi? Yıldız Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok iyiyim efendim, çok teşekkür ediyorum. E, e, Lale'cim, Emir'imin üstünü değiştirsek mi acaba? Malum çekim bitti.
Ee, röportaj için giydirmiştik. Biz üstünü değiştirelim, ben de geleyim.
Ama çok tatlı maşallah benim bir tanem.
Gel. Hadi bak.
Onur, ne yaptınız, konuşabildiniz mi?
Konuştuk anne. Lale tercih yapacak galiba.
İnadı inat, yani pes. Gerçekten pes. Kıza rahat batıyor, vallahi batıyor.
Anne, zaten gerginim yeterince, sen de üstüme gelme.
Onurcuğum ne yapayım, ben de bir babaanne olarak torunumdan ayrı kalmak istemiyorum. Bu da çok doğal yani. En doğal hakkım bu benim yani.
Anne ben de ayrı kalmak istemiyorum Emir'den. Ama ne yapayım? Lale ile konuştukça her şey daha kötü oluyor.
Ne yapacağız Onur?
Ne yapacağız? Ben Lale ile yine konuşacağım. Dinleyeceğim onu. Yani sonuçta çok değer veriyorum, seviyorum. Kararına saygı duyacağım. Ama artık o saatten sonra ne olur, ne kalır onu da bilmiyorum yani.
Evet.
Ee, yorgundu, biraz yatırdım. Uyur belki.
Ay ben de yanına gideyim o zaman, uyumadan önce biraz vakit geçireyim müsaadenizle. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bir şey söylüyordum ona.
Onur, ben kararımı verdim. Tercih yapacağım. Çünkü puanım yüksek. Önümüzdeki yıl bu şansı yakalayamayabilirim. Ama İstanbul içindeki okulları tercih edeceğim.
Gerçekten mi?
Evet. Yani tamam, atanma ihtimalim düşecek ama en azından Emir'le seni ayırmaya gönlüm razı olmadı benim.
Bir de ben seni çok özlerim.
Aşkım şu an bana dünyaları verdin biliyor musun? Ben sabah evden çıkıyorum, işe gidiyorum. Dakikaları sayıyorum sizi tekrar görebilmek için.
Ben de öyle.
Oh be, rahatladım vallahi. Yani e, bir yandan mesleğini yap istiyorum. Mutlu ol, o kadar emek verdin sonuçta. Ama bir de gidersen...
Yani kendi mesleğimi yapacağım ama ben orada mutlu olmayacaktım. Ben bunu anladım.
Aşkım zaten eğer e, İstanbul içinde bir yere tayinin çıkmazsa bir sürü aile dostumuz var. Onların okullarından bir tanesinde çalışabilirsin istersen.
Onur hep böyle olalım işte. Yani benim fikirlerime saygı duy. Yani beraber tartışalım. Bir orta yolu buluruz zaten.
Haklısın aşkım, ben biraz fazla tepki verdim.
Olsun. Birlikte tercih yapar mıyız?
Yaparız.
Anlaştık.
Ne kadar güzel uyuyor değil mi?
Güzelim benim.
Hikmet Hanım, nasıl alışabildiniz mi? Memnun musunuz?
Efendim? Ha, <laughs> ay, evet efendim, henüz çok kısa bir süre olmasına rağmen biz Emir'imle birbirimize pek alıştık.
Ay çok sevindim. Ee, bu arada Lale'nin atanmasıyla ilgili hiç konuştunuz mu? Yani bir şey biliyor musunuz acaba?
Ee, evet efendim, yani e, Lale'nin atanma meselesini biliyorum, haberim var. E, ve Lale Hanım kızım adına da hakikaten çok sevindim. E, fakat yani böyle bir uzak şehre taşınma ihtimalinin yani Emir açısından ne kadar doğru olacağını yani bir bilemedim.
İşte siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Yavaş. Çok güzel bir şey bu belki ama evet. Emir daha çok küçük, babasından ayrılmamalı. Ne olur siz de eğer Lale ile konuşursunuz eğer. Hani bu yönde telkinde bulunsanız diyorum.
Ay, kesinlikle. Kesinlikle Yıldız Hanım'ım, çok haklısınız. Ben, ben size bu konuda kalpten katılıyorum zaten. Bakın ben bir bakıyorum Lale Hanım'ın hayatına. Eşi sayesinde ne kadar efendim konforlu bir hayat yaşıyor, öyle değil mi? Yani e, tamam, tamam ben, ben söylemiştim, siz bunu çok iyi hatırlayacaksınız. Yani bir kadın kendi ayakları üzerinde durabilmeli ama yani en azından Emir bebeğimiz büyüyene kadar çalışmaması e, bence daha mantıklı.
İşte siz de benim gibi görmüş geçirmiş bir insansınız, bravo. Gerçekten takdire şayan. Ama dünürüm gelinimin çalışması konusunda o kadar ısrarcı bir destekte bulunuyor ki, o kadar ısrarcı ki. Yani tamam biz de çalışmasın demiyoruz, çalışsın. Fakat bebek büyüsün. Önce aile değil mi ama?
Kesinlikle benim için de önemli olan iki şey. Öncelikli aile ve bebek.
Ay biz sizinle çok iyi anlaşacağız. Hissettim. Hissettim çok iyi anlaşacağız biz.
Şey diyorum, acaba ben size telefon numaramı mı versem? Neden derseniz belki bir ihtiyacınız olur, belki bir şey anlatmak istersiniz yani o açıdan. Bir kağıt kalem var mı?
Benim not defterim var burada.
Ah, harika, harika.
Buyurun efendim.
Ah, çok teşekkür ediyorum. Bu evde sizin gibi bir insanın bulunması o kadar kıymetli bir şey ki bizim için. O kadar güvenilirsiniz ki ne mutlu bize.
<laughs> Zavallı Eltim kurda kuzu emanet ediyor, farkında değil.
Evet yazdım. Yıldız ben. E, siz de lütfen benim telefonumu çaldırırsanız ben de kaydederim. İstediğiniz zaman arayın beni. yirmi dört saat. <laughs> Ay çok tatlısınız.
Bakalım İstanbul'da hangi okullar varmış?
Cumhuriyet Lisesi var. Anneciğim, sana bir haberimiz var.
Nedir?
Ee, Lale sadece İstanbul içindeki okullara tercih yapacak.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayırlısı olsun inşallah demek istedim yavrum.
Teşekkürler.
Ay çok güzel bir haber. Vallahi o kadar çok sevindim ki. Seni tebrik ediyorum. Çok doğru bir karar vermişsin Lale'cim. Çünkü Emir'den uzak kalmak hepimiz için çok üzücü olacaktı.
Ben de öyle düşündüm, o yüzden bu kararı verdim.
Bence de çok iyi düşünmüşsün Lale kızım.
E böyle güzel bir haberden sonra ben gideyim o zaman değil mi?
Anneciğim hiç gitme, beraber yemek yiyelim. Ben babamı da bir çağırayım.
Başka zaman bir tanem, müsaadenizle. Size de kolay gelsin Hikmet Hanımcığım.
İyi, nasıl istersen.
İyi günler efendim. Benim acil olarak B planını devreye sokmam lazım. Lazım da nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.